Evet efendim, Neşe-i Muhabbet Müzik Topluluğu Türk Halk Müziği Koromuzun düzenlemiş olduğu 2025 yılının bu sezon sonu konserine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Konserimizi birbirinden güzel iki deyiş ile açtık. İlki bugün pazarı aşktır, muhtaç olan candan geçerdir. Hani çok pazar biliriz, semt pazarları, sosyete pazarları, organik pazarları ama hiç aşk pazarı duydunuz mu? Aşk pazarı, ne satılır bu pazarda? Sadece aşk. Fiyatı nedir? Bilinmez. Çünkü gerçek aşka değer biçilmez. İkinci eserimiz yine Karacaoğlan'ın çok güzel sözleriyle geldi. Be felek senin elinden hem yanarım hem ağlarım. Koromuzu bu güzel iki icra için candan kutluyorum ve kocaman alkışlarınızı istiyorum. Neşe Muhabbet Türk Müziği Topluluğu 2018 yılında sevgili hocamız Ahmet Turan Demir önderliğinde kurulmuştur. Bünyesinde halk müziği ve ritim terapi dersleri bulunan, her biri profesyonel hayatlarında farklı mesleklere sahip, Neşe-i Muhabbet çatısı altında ise müziğin birleştirici gücünü arkasına almış, sanata sevdalı, sosyal ve kültürel projelerde yer alan çok güzel bir aile olmuştur. Koromuz bugüne kadar sevgili koro şefimizin yaratıcı ve inovatif düşünme becerisi, bilgi ve tecrübesi ve pek çok hoşgörüyle, sabırla bizlere öğretileriyle birlikte konsept işe imza atmıştır. Sazı, sözü, özü güzel insanın önderliğinde bu muhteşem ekip nice güzel projelere imza atmış ve atmaya da devam edecektir şüphesiz. Bu akşam da aynı prensiple ikinci bölüm konseptimizi Ahmet Kaya şarkılarına ayırdık. Şimdi ilk bölüm türkülerimiz ile konserimize devam ediyoruz. İlk eserimiz Sivas yöresine ait güzel bir deyiş. Gel gönül gidelim aşk ellerine. Solistimiz Aynur Uzunoğlu huzurlarınızda.